Türkiye'de şu an bir silaha, tabancaya ulaşmak kolay mı?
İşte 50 milyon ruhsatsız silah olduğu düşünülüyor şu an.
50 milyon ruhsatsız silah.
Evet, 3 milyona yakın ruhsatlı var. 50 milyonda ruhsatsız silah olduğu düşünülüyor şu an Türkiye'de. Biz ilk televizyonlarda bu konular konuşulmaya başladığında ben hep İçişleri Bakanlığı'ndan bunlarla ilgili hep yardım istedik. Dedik ki önce ruhsatsız silahlarla ilgili bir çalışma yapın. Ne oluyor biliyor musun? Şimdi uygulamaya giriyor. Silah koydun beline ruhsatsız, gidiyorsun birini öldürmeye. Kafaya koydun. Bu akşam dedim birini çakacağım. Her şeyi planladım. Giderken yolda uygulamaya girdin. Tak silah bulundu. Silahını aldılar. Savcıyı aradım ben. Dedim savcım Taner Bey de ruhsatsız silah bulundu. Tamam yap işlemini, serbest.
Şu an öyle mi?
Bakın şimdi. Böyleydik durum. Sana 2000-3000 lira para cezası. Sen o gün yapacağın eylemden kurtulmuş oldun. Yani onu yapamadın. Onu yaptırmadık sana. Biz kolluk olarak görevimizi yaptık. Adliye adli görevini yaptı. Ama kanun koyucular bunu gerçekleştiremedi. Buraya kadar yaptı. Şimdi onu yeni kanunlara göre ruhsatsız silahım var. Hemen cezaevine atıyorlar seni şu an. Kanunlarda yeni bir çalışmalar yapıldı. Anayasa üzerinde de bunun çalışmaları hazırlanıyor şu an. 5 yıla kadar çıkarttılar. Katalog suçları içerisine soktular. Çok da iyi oldu. Ama ruhsatsız silah bulabilir miyim dersen şu anda da çok rahat bulabiliyorsun. Nereden geliyor? Yurt dışından geliyor. Etrafımız ateş çemberi. Suriye'den, Irak'tan. Bunun yanında geçen gün bir olay oldu. İnanamadım ben mesela. Adam sana ruhsatlı silah yapabilirsin diye devlet sana ruhsat vermiş. Bir firmayla anlaşmışsın, sana 50 tane ruhsatlı silah üretiyor. 500 tane de ruhsatsız üretiyor. Onları da merdiven altı satıyor. Yani biz biraz eğiteceğiz. Kendimizi de eğiteceğiz. Yani bu kadar olmaz yani.